Aşık oldur kim kılar canın feda cananına. Meyli canan etmesin her kim ki kıymaz canına.
Cananı canana vermektir kemali aşıkın. Vermeyen can itiraf etmek gerek noksanına. Aşk resmin aşık öğrenmek gerek pervaneden. Kim yanar gördük de şem'in ateşi süzanına. Kimseler canan için can vermeye laf etmesin. Kim geliptür bu sıfat ancak fuzuli şanına.